Sana şöyle diyecekler. Ne yaparsan yap. Olmaz. Yapamazsın. Boş işler bunlar. Bu organizasyonlarla uğraşmayın. Boş verin. Yapabileceğini zannetmiyorum. Bence gereksiz zaman harcıyorsun diyecekler sana. Yani sana asla diyecekler, asla. Asla diyecekler sana. Asla yapamazsın, asla olmaz. Asla diyecekler. Sana asla dediklerinde kamçılayacaksın kendini. Üzerine gideceksin. Bugün yapamıyor olman yarın da yapamayacak olduğun anlamına gelmez. Öyle şeyler yapacaksın ki, öyle hayret verici şeyler yapacaksın ki çıldıracak herkes, delirecek, kıskançlığından geberecek. Bu hayata bir şeyler başarmak için geldiğini asla unutmayacaksın. Onu arayıp bul. Onu başarmak için elinden ne geliyorsa yap. Başardığın şeyleri asla küçümseme. Kimsenin de küçümsemesine asla izin verme. Bir gün iki çocuk geldi yanıma. Benim bir akademim var. Hocam dedi, bu çocuk dedi, çok şey, uğruna çok şey feda ettiği hayalini terk etmek üzere. Dedim bir getir hele, bir otursun karşımıza. Belki iki çift lafımız işe yarar. Geldi. Dedim ki, duydum ki vazgeçmeye hazırlanıyormuşsun. Başka bir hayal kurar, başka bir yola girer, başka bir dünya kurarım diyormuşsun kendine. Dedim etme, gitme. Ne arıyorsun o kokuşmuş ağızların arasında hala? Hangi hasta gönüllülere kocaman gönül açmak için hala direniyorsun, ısrar ediyorsun? Onlar yüzünden hayalini terk eder mi insan? Onları terk etsene, etme, gitme dedim. Çalma hayatını, geçme kendinden. Uyma o haset ağızlara, gitme dedim. Onca hak ettiğin şeye haksızlık etme dedim. Ziyan olsun da, harap olsun da hayatın, sen hayalini terk etme dedim. Bana da, ailene de, seni sevenlere de böyle seni hayalsiz görüp üzülmeyi, bitap düşmeyi kısmet etme dedim, etme. Ve hey, kendini ölçeme, kendini bileme, kendini fark edeme. Hayalini, aileni, sevdiklerini, sevenlerini terk edip nereye gidiyorsun?
Etme dedim, gitme. Anlattıkça kurusun şu dudakların dedim. Başın dönsün hayalini tekrar ettikçe. Bu dünyada cennetini yarat sen hayalinde ısrar ettikçe. Etme dedim, gitme dedim. Ölsün yüreği karalar. O yüreği karalar ölsün. Ölsün o yüreği karalar da sen hayalini terk etme. İsyan et, bağır çağır, yenil kalk ama hayalini terk etme. Ona dedim, şimdi size de diyorum. İsyan edin, bağırın, çağırın, yenilin, kalkın ama hayalinizi asla terk etmeyin. Kel olunca böyle problemler oluyor tabii. Çok teşekkür ederim. İnsanın hayatta uğruna savaşacak şeyleri olmalı. Uğruna dövüşmekten çekinmeyeceğiniz bir sevgiliniz olsun mesela. Yoksa edinin bir an evvel. Aynı kaderi paylaşmaktan onur duyacağınız dostlarınız olsun. Arkasında durmaktan gurur duyacağınız kocaman bir gönlünüz olsun. Elbette kirletmeye çalışan çok olacak. Onların inadına gönlünü iyi tut, gönlünü temiz tut, gönlünü kocaman tut. Peşinden gitmeye asla pişman olmayacağın hayallerin olsun mesela. Sana yaptığı her şeye rağmen anlamayışıyla, hayallerinin önüne engel çıkarmasıyla ünlü ailene, sana yaptığı her şeye rağmen sahip çık. Asla terk etmeyeceğin bir ailen olsun mesela. Başarmak için çok çalıştığın ve asla bırakmadığın bir işin olsun. Elbette çok sayıda kem göz, kem söz olacak. Onlara rağmen başarmakta direneceğin bir işin olsun. İnsanca yaşama inadından asla vazgeçme. Daha iyi şartlarda, daha mutlu, daha zengin yaşama isteğinden asla vazgeçme. Memleketini çok sev. Her şeye rağmen, her şeye rağmen memleketini çok sev. Seni bu taşı toprağı çok sev ki koyduklarında seni buraya hoş geldin desinler sana. O kadar sev o taşı toprağı. İnsanını çok sev. Sana yaptıklarını ya da yapmadıklarını onların ruhunun azlığına, gönlünün yarımlığına ver. Uğruna savaşacak şeylerin olmalı hayatta. Bunları yadsıyamazsın. Çünkü başka türlüsüne hakkınız yok zaten. Konuşabilecekken susmayı tercih etmeye hakkınız yok. Bilgeyken bilmiyormuş gibi davranmaya hakkınız yok. Akıl verebilecekken akla muhtaç dolaşmaya hakkınız yok. Çok seviyorken bana bakmaz ya demeye daha denemeden bu Varmaya hakkınız yok. Çok güzel, çok yakışıklı olabilecekken paspal, sünepe, berduş dolaşmaya hakkınız yok. İlham verebilecekken insanlara problemli, baş ağrıtan, can sıkan insanlar gibi dolaşmaya hakkınız yok. Kocaman gönül sahibiyken yok. Kocaman gönül sahibiyken kimseyi sevmiyormuş gibi davranmaya hakkınız yok. Mutlu olabilecekken çözümü olan problemler yüzünden mutsuzluğa gark etmenize kendinizi hakkınız yok. Kazanabilecekken kaybetmeye razı olmaya hakkınız yok. Kahraman gibi yaşayıp ölebilecekken Niyazi gibi dolaşıp gitmeye hakkınız yok. Bunu kendinize yapamazsınız. Yapmayın. Hayata iz bırakmayı deneyin. Sizi tanıyan insanlar üzerinde iz bırakın. Eğer onların size yaptıkları tüm yamuklardan daha büyük olmayı becerebilirsiniz tabii. Sizinle beraber yaşayan, size değen insanlar üzerinde iz bırakın. Çıkabilecek tüm iletişim problemlerinden daha büyük olmayı becerebilirsiniz tabii. Sizi görmeden, bilmeden duyan insanlar üzerinde iz bırakın. Çalışmaktan yorulmuyorsanız tabii, yaptığınız işte iz bırakın. O olsaydı çoktan halletmişti. Bu problem o olsaydı hiç başımıza gelmeyecekti desinler. Siz birinden gittiğinizde şöyle dövülsün, içimde kapanmayan bir yara var. Öyle iz bırakın. Yokluğunuz derin hissedilsin hayatta. Varlığınız için dua edilsin. Öyle şeyler yapın, yapın ki hatırlansın, konuşulsun yıllarca. İz bırakın hayatta. Bunu yapmanın tek bir yolu var ama. Yeterince cesursanız ve ayıptır söylemesi yiyorsa. Hayatta ancak böyle iz bırakılabiliyor.